Evet, herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlere farklı bir üründen bahsedeceğim. <clears throat> Şimdi hep beraber paketimizi açalım. Bu ürünün adı KontrolFreek olarak geçiyor. Şimdi şöyle bir açalım. Şimdi şu şeymiş. Nereden açacağız? Şuradan kesmemiz lazım. Oldukça sağlam paketlemişler. Kargoyla geldi ürün bana. Evet arkadaşlar, bu arada videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler destekleriniz için. İnşallah hep beraber büyüyeceğiz. Bu kanal hepimizin. Evet, ben KontrolFreek, işte şu Ultra. Şimdi ürünü açayım. Ben siyah alanını söylemişim. KontrolFreek Ultra modeli. Şu arka tarafı. Şu şekilde yükseltmeler ekliyorsunuz ve daha iyi aim almanızı sağlıyor. Ayrıca bu analog çubukların da deforme olmasını önlüyor. Şöyle çekeyim. Evet. Şimdi size şuradan da çıkartayım, göstereyim. Bakın. Şöyle yükseltmeler ekliyor. Şimdi takınca daha iyi anlayacaksınız. Şunu şöyle tutayım. Takması da çok kolay. Şu şekilde klikleri var. Yerine oturtturdunuz mu? Evet.
Şu an oturdu. Bak. Aradaki farkı göstereyim size. Görüyor musunuz ne kadar yükseldi? Yani bu sayede benim en ufak bir hareketimle daha iyi aim alabileceğim. Şu sayede. Bakın, ayrıca kaymaz silikon. Bakın. Bir şuradaki hareketim, şuradaki hareketim oldukça farklı. Şunu da takayım. Ama ben bir tanesine taksam yeterli diye düşünüyorum. Ama şunu da takayım size göstermek için. Hı. Evet. Tamam. Evet. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bizimle kalın. Görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.